Bu babamın evidir, tahtaları kavidir. Bu babamın evidir, tahtaları kavidir.
1936 ve 37 yıllarında Artvin Oyun Ekibi Atatürk'ün isteğiyle Balkan Festivali'ne çağrılır. Çağrı üzerine yola çıkan ekip 20 günde İstanbul Tophane'ye ulaşır. Görevlilerce karşılanan ekip konuk ekiplerle tanıştırılır. Atatürk 40 gün 40 gece süren eğlenceleri özellikle izlemektedir. Dolmabahçe Sarayı'nda gösterilerin yapıldığı salon hınca hınç doludur. Akşam olur ve program başlar. Oyunlarımız Düz Horon, Deli Horon, Sasa, Artvin Barı ile oynayacağımız bugünkü Ata Barı'ydı. Oyunlar 5'er dakika ile sınırlıydı. Çağrıldık. Diğer oyunlar bitip sıra Artvin Barı'na gelince salon çınladı. Öteden beri Atay'ı gözle izliyordum. Yerinden kalktı, piste doğru ilerledi. Ziver'le Hüseyin Gürel'in arasında oyuna girdi. Atay'ı gören diğer büyükler de kalktılar. Oyuncular 25-30 kişi oldu. Benden pınar gibi ter akmaya başladı. Atanın oyununa çalgı çalmak zordu. Gecenin en coşkun bölümü olan bu an 20 dakika sürdü. İşte bu izlenimlerin verdiği duygu ve düşünce ile barın adının atamızın adı ile özdeşleştirilmesi ve vali beylere bizlere önder olmasını istedik. O da uygun buldular. Daha sonra Artvin'e geldiğimizde Vali Bey'e her şeyi anlattık. Çok mutlu oldular ve atamıza bir telgraf çektik. Balkan Festivali'nde ekibimizle lütfederek oynadığınız Artvin Barı'nı Atabarı olarak adınızla ölümsüzleştirmek istiyoruz. İzninizi dileriz. Gelen cevap ise uygun bulunduğu, muvafıktır şeklinde belirtilmekteydi. İşte Atabarı, o günleri yaşayanların anlatımı ile Atatürk'e atfen Atabarı ismini almıştır. Oyunda sayı sınırı olmayıp kız, erkek, karma veya yalnız kız, yalnız erkek olarak da oynanır. Oyun sağ yay üzerinde yarım daire başlangıç ve bitişte düz çizgi halinde oynanmaktadır.
Bu babamın evidir, tahtaları kavidir. Bu babamın evidir, tahtaları kavidir. Varın sönen oynayın, oynamanın yeridir. Varın sönen oynayın, oynamanın yeridir.
Sevgilim seyre çıxa, burada gəlik baharın. Sevgilim seyre çıxa, burada gəlik baharın.
Karabağ Artvin oyunu. Artvin yöresinin coğrafi konumu, arazi ve iş gücünün çok zorlu şartlar içerisinde yapılması nedeniyle hayırlı işler, kız göçürme, oğlan evermelerde, düğün ve nişan gibi törenler genelde iş gücünün az olduğu güz aylarına bırakılır. Ancak gönül ferman dinlemez deyiminden yola çıkan bir genç oğlan bir kıza deli gibi vurulur. Kara sevdaya düşer. İş güç, yaz kış, bahar dinlemez. Yaz aylarında aile büyüklerini kız evine elçiliğe gönderir. Fakat yukarıda bahsedildiği gibi tabiatı ile kız evi büyükleri yaylalar insin, bağlar bozulsun, hele bir bakalım gibi sebeplerle geri çevirir.
Ruhunu buradan alır, tabanını qəzəli. Anadır arzulara hər zaman Qarabağ, danışan bir dudağı.
Yaylaların bozulması, bağlardaki hasatın toplanması, kız hazırlığının tamamlanması, karşı dağlara kar yağmasıyla belli olurmuş. Aşık genç her gün kalkıp dağlara bakarmış. Kar ne zaman yağar diye. Nihayet bir sabah kalkar ki karşı dağlara kar yağmış. Gencin aşırı haz duyması ve sevinciyle dağa doğru "Kara bak, Karabağ" diyerek hem oynayıp hem de bağırarak dağa doğru koşmasıyla sevincinden kaynaklanan bir aşık oyunudur. Karabağ tema olarak Azeri kökenli olup aynı sevinci paylaşan kızın da öyküsünü konu alarak karşılıklı oynanan bir oyundur. Oyun bir kız bir erkek tarafından solo gösteri nitelikli beğenme, beğenilme, sevgi ve aşkı konu alır.
Anadır arzulara hər zaman Qarabağ, danışan bir dodağım tərk aman.